Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ittekullâh vel tanzur nefsun mâ kaddemet ligad vettekullah innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Sadakallâhul azim. Ey iman edenler! Her bir nefis, her bir can yarın için ne hazırladığına şöyle bir bakıversin. Bizim hesapta ne kadar neyimiz var? Ne yatırabildik, ne toparlayabildik, ne biriktirebildik? Şu hesap defterinize bir bakın diyor Allah Celle Celaluhu. Yarınlar adına ne yaptınız? Yani mahşer, yani öteler adına neyiniz var elinizde, avucunuzda? Ömrünüzü nerede geçiriyorsunuz? Hangi yolda geçiriyorsunuz? Gün ve geceler nasıl geçiyor? Yarınlar adına neyiniz var diyor Allah. Ne yatırım yaptınız? Şu dünya adına yatırımlar yaptınız. Gayret ettiniz, ter döktünüz. Peki mezarınız ve sonrası adına ne yaptınız ey Müslümanlar? Allah soruyor Celle Celaluhu. Vel tanzur nefsün mâ kaddemet ligad. Hele dönün bakın diyor Allah. Yarınlar adına elinizde avucunuzda ne var? Vettekullah. Allah'tan korkun, ittika edin, sorumluluğunuzun farkında olun. Unutmayın ki her ne yaparsanız Allah görendir, Allah bilendir, her şeyden haberdar olan Allah'tır Celle Celaluhu. Peki Müslüman, sen buna inanmışsın, iman etmişsin. Peki sen bu işin neresinde? Yarınlar adına ne yaptık? Yüce Yaradan yarınlarımızı kazanalım diye o kadar güzel vesileler önümüze koymuş ki ey Müslümanlar, haydi bir adım atın, haydi bir gayret edin. İşte bu vesilelerden bir tanesi de inşallah Cuma akşamı idrak edeceğimiz Regaib Kandili. Üç ayların başlangıcı. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Yüce Rabbim diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ey sahibim ne olursun Recep'i ve Şaban'ı mübarek eyle, bereketli eyle ve beni şehru Ramazan'a ulaştır diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Üç aylar ümmetin manevi mevsimidir. Şu ilkbaharın müjdecisi olan birçok meseleler var. Bunlardan bir tanesi de cemre dediğimiz, hayata yeniden destur değişinin ifadesi olarak bir hesap olarak takvimlere efendi geçen bir mesele. Cemre göğe düştü, havaya düştü. Cemre efendi suya düştü. Cemre toprağa düştü. Ne demek toprağa düştü? Toprağa destur denildi. Yeniden vel ba'su ba'del mevt, hak hakikati gerçekleşecek.
Ölümden sonra dirilmek. İşte nasıl ki kainata bir cemre düştüğünde bir hayat belirtisi oluyor ya, üç aylar başladığında da müminlerin manevi dünyasına böyle bir cemre düşüyor. İşte bunun ilk habercisi de Regaib kandili, Regaib gecesi, mübarek bir gece, rağbet edilmesi gereken bir gece. Elinin tersiyle her şeyi bir kenara itip de camiye koşacağım bir gece, huzura koşacağım bir gece, Rabbim benim rağbetim sanadır diyeceğim bir gece, Rabbim benim rağbetim ahiretedir diyeceğim bir mübarek gece, Regaib kandili, lütuf gecesi, güzelliklerle dolu bir gece. İnşallah Cuma akşamı Regaib kandili, yatsı namazından sonra inşallah beraberce camimizde ölmesek inşallah. Ey Rabbim, biz hep beraberce sana rağbet ettik. Bizim bütün niyetimiz, gayemiz sensin Rabbim. Senin rızanı kazanmak için Rabbim her şeyimiz elimizin tersiyle iterek huzura geldik demenin adıdır Regaib gecesi. Feyza ferata fansab ve ila rabbike fergab. Biz sadece ona rağbet ederiz. Her işimizi onun rızasını gözeterek yaparız. Netice itibariyle güzel kardeşler, manevi mevsimimiz olan üç aylar başlıyor. Recep-i Şerifimiz başlıyor. Regaib gecemiz geliyor. Ümmeti Muhammed için güzelliklerle dolu manevi mevsimimiz geliyor. İşte o manevi mevsimimizin ilk gecesi Efendi Regaib gecesi, mübarek bir gece, ümmeti Muhammed'in o yakıt deposunu dolduracağı bir gece. Daha doğrusu bütün bunlar bizi Şehr-i Ramazan'a hazırlayacak. Aslında Şehr-i Ramazan da bizi Kadir gecesine hazırlayacak. Aslında Kadir gecesi de bizi Rabbimizin rızasına hazırlayacak. Bütün bunlar zincirleme birbirine vesiledir, sebeptir. Bize düşen vazife de bu güzelliklerin kadir ve kıymetini bilerek o güzel geceye, Regaib gecesine yatsı namazından sonra Yeşil Cami'de inşallah rağbetimizi, duruşumuzu hep beraber Yüce Rabbimize inşallah dualarımızla göndeririz.